Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. bir nokta üç güncellemesi bütün görsel şöleniyle gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Biliyorsunuz oyunda bir sürü yenilik var ama görsel anlamda bize sunulan yeniliklerin arkasında birçok farklı, özellikle düşük performanslı cihazlar için işe yarayacak güncelleştirmeler de mevcut. Oyunda biliyorsunuz güç modları geldi üç tane. Onun haricinde Erangel'a yeni bir Luna Park geldi. Yeni keskin nişancı tüfeği vesaire vesaire. Bu yeniliklerle alakalı ben bütün videoları beta server'da çektim. Özellikle güçleri nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız yukarıya bırakacağım videodan o güç kullanımlarını detaylı bir şekilde birinci seviyeden üçüncü seviyeye kadar öğrenebilirsiniz. O videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Onun haricinde gelelim bizim performans olayımıza. Performans anlamında P U B G Mobile bu güncellemeyle bize neler kattı? Biz oyunları artık daha rahat bir şekilde oynayabilecek miyiz? Ve doksan F P S problemini nasıl çözdü? Bunun hepsini detaylı bir şekilde size göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle ekranımıza girdiğimizde burada P U B G Mobile'in güncelleme duyurusunu görüyoruz. Bunu genellikle şöyle çarpıya basmak suretiyle biz kapatıyoruz. Ama burada gerçekten önemli bilgiler var. Bakın öncelikle şunu söyleyeyim. P U B G Mobile'ı eğer düşük performanslı bir telefonda oynuyorsanız ve telefonunuzun hafızasında yetersizlik durumu varsa güncellemeyi direkt yapmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü Android cihazlar için altı yüz kırk megabaytlık yeni bir alan gerekli sizin için ve iOS için, yani Apple tabletler ya da iPhone telefonlar için bir nokta elli beş gigabaytlık yeni bir depolama alanı gerekli. Bu alan yoksa indirmeye başlamayın. Öncelikle bu alanı açın telefonunuzda. Güncellemeyi yaptıktan sonra size şöyle küçük bir ödül veriyor P U B G Mobile. Bunu da geçiyorum. Yeni modlar, bunların videolarını çekmiştik zaten. Muhafız kolluğu, keşif kolluğu ve kamuflaj kolluğu şeklinde. Bunları da videolarını dediğim gibi yukarıya bırakıyorum. Yukarıdan izleyebilirsiniz detaylıca. Palyaço numaraları oyunuyla ilgili bir video hazırlıyorum. otuz bir Mart itibariyle zaten serverımıza gelmiş olacak. Onun da hazırlıkları bitmek üzere. Metro Royale oynayanlar için de son bölüm güncellemesi geldi. Yeni silahlar, Mosin Nagant'la Kar doksan sekiz karşılaştırması yaptığım bir videoda hazırlıyorum. Motorlu planör. Bu planörün nasıl uçurmanız gerektiğini bilmiyorsanız onunla alakalı da bir video var. Ne kadar çok video çekmişim ben yahu. Oyun performansı ve diğer iyileştirmeler. Geldik biz asıl can alıcı kısma. Neden? Çünkü düşük performanslı cihazlarda modelleme kaybını önlemek için savaş sırasındaki zemin modelleme algoritması geliştirildi diyor P U B G Mobile. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar en çok oyunun temeli aslında zemin. Zeminde çok fazla materyal var, çok fazla görsel var ve işte çalılıklar var, otlar var vesaire. Bununla alakalı düşük performanslı cihazlarda mesela atladınız, tam yere ineceksiniz, aslında yer yok ve suyun içine giriyorsunuz.
gibi durumu birçoğunuz yaşamıştır. Ya da atlıyorsunuz ama bir türlü zemin yüklenmiyor. Böyle takılıp kalıyor oyun. Bununla alakalı olan algoritmayı P U B G Mobile düşük performanslı cihazlar için yeniledi. Artık bu tarz problemlerle karşılaşılmayacak. Yine düşük performans cihazlarda kamera hareketi anındaki modelleme kaybını önlemek için savaş sırasında zemini engelleyen ögelerin seçim algoritması. Bu da zeminde olan diğer ögelerle alakalı yüklenmelerin daha hızlı bir şekilde olabilmesi için yapılan bir iyileştirme. Arayüz güncelleme süresini azaltmak, ekran geçişleri artık daha kolay olacak anlamına geliyor. Bu algoritma da önemli ölçüde geliştirildi. Bir oyuncu uçaktan atladıktan sonra takıl, oluşan takılma azaldı. Yine düşük performans cihazlarda daha sık karşılaştığımız bir şey ama oyunla alakalı da bir bug'tı bu aynı zamanda. Uçaktan atladığımızda özellikle çok fazla kişi aynı anda atlıyorsa oyun kilitlenip kalabiliyordu ya da bir üç dört saniye kadar kendine gelemiyordu, yön veremiyordunuz, daha geç atlamış gibi bir durum söz konusu oluyordu. Bununla alakalı takılmayla ilgili de çalışma yapılmış. Oyunun daha akıcı çalışması için deniz ve gökyüzü gibi genel kaynakların modelleme kaybı azaltıldı. Biz normalde akıcı modda oynamamıza rağmen denizde ve gökyüzünde aslında H D'de olması gereken parıltılar söz konusuydu. Bununla alakalı yapılan bir güncelleme. Bu sebeple akıcı mod artık daha akıcı olacak diyebiliriz. iOS on dört nokta üç işletim sistemi kullanan cihazlarda, yani Apple cihazların birçoğunda M S A ve H D R aynı anda kullanıldığında çökme oluyor idi. Bu düşük performans değil, daha yüksek performanslı cihazlarla alakalı bir durumda, bir problemdi. Bana yazanlarınız da olmuştu hatta çözümü nedir diye, çözümünün tamamen sistemsel olduğunu ve güncellemeyi beklememiz gerektiğini söylemiştim. Güncellemeyle birlikte bu problemin de çözüldüğünü görüyorsunuz, deneyebilirsiniz. Daha fazla alan açmak amacıyla sık kullanılmayan yerel kaynaklar silinebilecek. Ne anlama geliyor? Siz oyunu indirdiniz, aslında hafızanız yeterliydi ama daha sonrasında dediniz ki ya bu hafıza bana yetersiz geliyor. Farklı kıyafetler, eski kıyafetlerin olduğu kaynak bir buçuk gigabaytlık yer kaplıyor. Sadece bu alanı açmak için bu kaynağı silebiliyorsunuz artık. Bu gerçekten çok yerinde bir hareket, çok yerinde bir hareket. Tamamen indirilmemiş kaynakları silmek. Bir güncelleme geldi, bir gigabayt. Siz indirdiniz bunun yedi yüz megabaytını. Kalan üç yüz megabaytı da yeriniz yok. E ne olacak? İndirdiğiniz yedi yüz cihazınızda zaten kilitlenmiş kalıyordu. O indirilen yedi yüzü de silebileceksiniz. Tekrardan yer açabileceksiniz güncellemeyi tamamlamak istemiyorsanız. Bildiğiniz gibi P U B G Mobile'da hileleri tespit edebilmek için çalışan bir ekip var. Ama bunun yanı sıra çalışan bir algoritma da var. Yani yapay zeka da var. Ve bu yapay zekanın belli başlı özellikleri var. Bu özellikler daha da arttırıldı ve birçok farklı noktayı denetleyen yapay zeka da oyuna geldi. Yani hilecilerin tespiti noktasında kişiye gerek kalmadan oyunun kendi sistemi bunu artık daha kolay bir şekilde anlayabilecek. Örnek veriyorum. Normalde oyuncuların headshot atabilme yüzdesi yüzde onsa ve bir adam yüzde altmış headshot atıyorsa yapay zeka otomatikman banı çakacak bu adama. Bir dürbün kullanırken uzaktaki zeminde havada süzülmeye neden olan bir modelleme hatası.
Bildiğimiz tepe bug'ı arkadaşlar. Tepe bug'ını herkes biliyor. Herkes bundan müzdaripti. Tepe bug'ı giderildi arkadaşlar. Ve aynı zamanda bazen T D M'de benim başıma geliyordu. Özellikle bu konteynerlara yaslanan, üzerine çıkmak için bulunan tahtaların gidip gelmesi durumu söz konusuydu. Yani bir görüyorum bir görmüyorum vesaire. Bunun da giderildiğini söylüyor P U B G Mobile. P U B G Mobile'a gelen bu güncellemeyle doksan F P S problemi de aslında kökünden çözülmüş olacak. Artık video video YouTube'da doksan F P S nasıl yapılır diye gezmenize gerek kalmayacak arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağımızı şimdi görelim birlikte. Oyuna girdiğimizde buradan ayarlara geliyoruz. Bakın normalde şuradan, tamam mı? Buradan emülatör için söylüyorum. Ayarlardan şuradan doksan F P S seçmiş olmanız gerekiyor. yedi nokta sıfır mıydı? Öyle bir şey. yedi nokta bir beta'nın kurulu olması gerekiyor bilgisayarınızda. Bunları zaten anlattım doksan F P S videomda. Onu yukarıdan izleyebilirsiniz. Onun haricinde bunları yaptığınızı varsayıyorum. Oyun içine geldik. Bakın şuradan kare hızını gösterdiğim şu anda zaten yetmiş dokuz yetmiş altı gösteriyor. Grafiklere geldim. Savaş ve lobi, savaş ve lobi, savaş ve lobi. Buraya dikkat edin. Lobiye geldim. doksan F P S diye bir seçenek buraya eklenmiş durumda. Eğer ben bunu aşırı yaparsam ne olacak? Tamam dedim. Bak elli yedi elli sekize düştü. Yani altmış F P S'e düştü. Aşırı yüksek dersem kırk F P S'e düştü. Yüksek dersem otuz F P S'e düştü. Orta dersem yirmi beş F P S'e düştü. Düşük dersem yirmi F P S'e düştü. yirmi F P S ile doksan F P S arasında ne fark var ölen diyorsanız da şöyle göstereyim. Bak, karakterin dönüşünü görüyor musun? Pata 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 resmen çok fazla takılıyor. Ya da kuşun hareketlerine bakın. Kuş hareket et. Bak. Belli takılmalar var. Peki doksan F P S olunca ne oluyor? Hemen şuradan grafikler, lobi, doksan F P S, tamam tamam. Şöyle açalım bak. Uuu, görüyor musun akıcılığı? Yağ gibi akıyor. Yağ gibi akıyor. Zaten köşeden de görüyorsunuz seksen dört F P S'te. Şu anda direkt yüzde doksan olmuyor zaten. H D seçtiğimizde doksan F P S gidiyor. Dengeliyi seçtiğimizde de gidiyor. Sadece akıcıda doksan F P S var. Bu sebeple herkese akıcı kullanmaya davet ediyorum. Onun haricinde savaş ekranında da yine dengeli ve H D'de yok. Sadece akıcıda doksan F P S var. Bunu da seçiyoruz şu şekilde. Tamam. doksan F P S'i seçtik.
Çıktık. Bu yanı sıra lobide beklerken başlıklarımızı görünmez hale getirebiliyorduk ve bu sadece bizim için değil herkes için geçerliydi ama oyun alanında başlıklarımızı yine görünmez hale getirebileceğiz ve bunu sadece biz görebileceğiz ama rakip göremeyecek. Ama özellikle video kaydı alan kişiler için setlerini göstermek adına güzel bir özellik olmuş. P U B G Mobile'a teşekkür ediyoruz burada. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile'a gelen güncellemenin aslında altında birçok performans iyileştirmesi olduğunu da gördük ve doksan F P S probleminin artık kökten çözüldüğünü gördük. Ekstradan da siz hala problemler yaşıyorsanız yazabilirsiniz. Onların çözümü için de yorumlarınızı okuyorum. Cevap vermem bir durum varsa cevaplıyorum. Onun haricinde yakın zamanda YouTube üzerinden Custom Room maçlarımız başlayacak ve U C ödüllü olacak. Günde birkaç maç olacak. Hatta haftada da birkaç günde bunu yapmayı planlıyoruz açıkçası. Son hazırlıkları tamamlıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yapacağımız Custom Room maçlarından haberdar olabilmek için abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.